Okan Buruk, İstanbul'un sefiri oldu. Beşiktaş ve Fenerbahçe derbileri dahil Galatasaray, İstanbullu rakiplerine karşı 32 galibiyetle 103 puan toplamayı başardı. 52 NCI yaş gününü kutlayan Buruk içerisi dışarısı fark etmeyen Galatasaray son 9 deplasmanın tamamından galibiyet çıkardı. Okan Buruk'un göreve geldiği 2022/23'ten bu yana İstanbul takımlarının aralarında oynadığı Süper Lig maçlarında en fazla galibiyet alan, 32 ve puan toplayan, 103, takım Galatasaray. Süper Lig'de oynadığı son 9 deplasman maçının tamamını kazanan Galatasaray, ligde devam eden en uzun seriyi sürdürdü. Okan Buruk'un Galatasaray'daki teknik direktörlük kariyerinde puan kaybetmediği Süper Lig takımları arasında en fazla karşılaştığı rakibi İstanbul Başakşehir, 7/7. Başakşehir'e konuk olduğu son 4 Süper Lig maçını kazanan Galatasaray, bu deplasmandaki en uzun galibiyet serisini yakaladı. 4/4 Buruk maçtan sonra Başakşehir galibiyetini şu şekilde değerlendirdi. İlk yarıda rakip topun arkasına geçti. Oyunun devamında pozisyonlar ürettik. Oyuncular zeminde çok fazla kaydı. İlk yarının sonuna doğru skoru bulduk. İkinci yarıda rakibimizin ofansif hamleleri oldu. Daha dinlenmiş oyuncularla maça başladık. 70. dakikadan sonra değişiklikler yaptık. Kaçırdığımız net pozisyonlar vardı. Üçüncü golü bulup maçı bitirebilirdik. Rakibin çok iyi kurulmuş bir kadrosu var. Nuri Hoca'nın ileride çok başarılı olacağını düşünüyorum. Bugün çok ürettik, çok pozisyona girdik.